Yaratan Rabbinin adıyla oku. Neyi yaratan? Bakınız, yüklem var. İkra. Emir fiil. Emreden belli. Rab. Emredilen belli. Muhatap. Allah Resulü ilk. Rabbin adına nasıl ama neyi yaratan? Bakınız. Bismi Rabbik ellezî halak. Mef'ul yok. Neyi yaratan? Mef'ul yok. Yani tümleç yok. Neyi yaratan? Eğer bir cümlede tümleç yoksa ve bir emir yapılıyorsa Arap dilinde bunun anlamı şudur. Her şeyi oku. Her şeyi. Her şey girer buna. Yarattığı her şeyi oku. Ne yaratıldıysa onu oku. Bu şu anlama gelmiyor mu? Yaratılan her şey bir kitaptır. Yaratılan her şey bir ayettir. Yaratılan her şey senin okumanı bekleyen bir ayettir. O zaman aslında Kur'an yaratılmışları gösteren bir parmaktır. Parmak ayı gösterirken aya bakarlar, parmağa değil. Kur'an parmağı varlığı gösteriyor. Niye varlığa bakmıyorsun ey Müslüman? Kur'an parmağı varlığı gösteriyor, sen hala parmaktasın. Kur'an parmağı varlığı gösterirken hala parmağa bakmak Kur'anlı olmak değil, Kur'ancılıktır. Ve hatadır.